Merhaba arkadaşlar. Evet, e, uzun bir zamandan e, sonra e, ayrı kaldık ama tekrar e, yorumlarımızla beraber olacağız. E, ilk yorumumuza başlıyoruz. Koç burcuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Koç burcu olan arkadaşlarımıza hitaben ediyorum. Güzel bir yolunuz var ama yolunuza engel olacak kişiler de var. Bu engel olacak kişiler iki kişi. Yani gitmek istediğiniz yola bu iki kişi engel olacaktır. Düşüneniniz var. Özellikle e, evli çiftler için diyorum. E, çocuklu yani e, özellikle yani e, bu evli çift olan kişilerde anne kucağındaki olan e, çocuklu bir bayan oldukça çok e, sıkıntılı e, ama e, bu kişi e, eşiyle ayrı yaşıyordur. E, fakat e, yine bunların sonu e, birleşme değil ayrılık olarak görünüyor. Duygusal anlamda olan e, ilişkilerinizde bu aralar e, biraz e, sıkıntılı günler yaşıyorsunuz. Özellikle toplu kalabalık olan bir yerde dedikodunuz yapılmıştır. Bu ilişkinizle alakalı. Olması gereken işinize bazı kişiler e, engel olmaya çalışıyorlar. Hanenizde e, nuska göründü arkadaşlar. Bu Koç burcu olan e, arkadaşlarımıza yine sesleniyorum. Hane içerisinde kötülük üzerine yapılan e, nuskalar olarak görünüyor. Artık bu e, olan nuska işlerinde daha önce de belirtmiştim ben. Bu e, artık e, bu derin hocaların işidir. Onlarla ancak çözmeniz gerekiyor. Ha, benim burada söylemek istediğim e, kötülük üzerine yapılmış e, nuska olarak gördüm ben. Evet, e, yine duygusal anlamda arkadaşlar e, küs olan kişiler var ama bunlar merak etmesin. Bazılarında yine bir birleşme, barışma vardır. Alışverişli işleriniz var ama bu aralar dediğim gibi biraz bu alışveriş işleriniz, yani alışveriş işlerinizde örnek veriyorum. Diyelim biriniz dükkan açmak istiyorsunuz veya elinizde malınız, mülkünüz var, elden çıkartmak istiyorsunuz. Ama e, bu e, alışveriş işlerinizde yine olması gerekirken yine araya kişiler girerek bu olaylarınızı engelliyor. Ortaklık bir işle başlayacaksınız ama bu ortaklık işinizde de e, bence biraz düşünürseniz de iyi olur.
Evet arkadaşlar, e, yine bir kızımız bu duygusal anlamda bir acı çekme olayı görüyorum. Çok sıkıntılı. Başından her ne bir olay geçmişse e, çok düşünüyor, sıkıntılı ama bu e, arkadaşımız da kimse e, merak etmesin. E, özellikle bu kızımızın bu duygusal anlamdaki ilişkisinde, bu düşünen arkadaşımızın yani bu ilişkisinde ailenin de çok e, fonksiyonu olmuş olmaması için e, tabii ki e, şu anlık e, bu olay kapatılmış ama tekrar bu e, ilişki başa dönebilir. Yine bir söz konusu olabilir. Yani bu kapatılmış ilişkiden tekrar bir başa dönme olayı olabilir arkadaşlar. Hanenize birisi sırtında bir yükle size doğru gelecektir. Hanenizin içerisine geliyor. Sırtında bir yükle size doğru gelecektir arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir erkek düşüneniniz var. Bu da tabii ki bir e, duygusal anlamdaki bir ilişki olarak görüyorum. Oldukça düşünceli. Bir ayrılık yaşıyor. Tabii ki bu ayrılığında da e, bir kişi var yanında. E, bu bir e, erkektir. Baş başa böyle vererek e, tabii ki bitmiş olan bir ilişkisini yanındaki arkadaşıyla e, böyle bir dertleşme gibi bir olay var. E, evet ama bu o, ilişkisi bitmiş bu adamın e, önünde kocaman uzun bir yolu var. Bu kişiye e, bir anda böyle bir uzak yol. Bu yurt dışı olabilir. Bir uzaklaşma olayı görünüyor. E, bu da tabii ki e, iş üzerine olabilir. Bir uzak yolu var bu kişinin. Bu ayrı ya, e, ilişkisi bitmiş olan bir kişi. Ama oldukça düşüncelidir. E, tabii ki bu e, bayan, bir bayan var arkasında. Arkadaşlar bu e, erkek, e, düşünen erkek dediğimin e, ilişkisinin bitmesinin sebebi araya bir kadın girerek bu olay e, sonlandırılmış. Şu an e, çok e, tamamen resmi olarak bitmiş olan bir şey yok. Fakat iki e, seven kişinin arasına bir kadın girerek bu olay e, meydana gelmiştir. Tabii ki bu e, adam bu kadına sırtı dönük. Yani bu ilişkilerin arasına giren bir kadın var. Bunun e, tabii ki bu adam da bu kadına şu anlık sırtı dönüktür. Ve bu kadın da e, sade biriyle e, öyle bir ilişkisini yürüten birisi de değil. E, zaten bunun yanında da bir başka insan, yani bir erkek görünüyor. E, bu e, Kısacası bu kadın e, iki sevenin arasına girerek e, birbirlerinin ayrılmasına neden olmuş. Çok güzel bir haberiniz var arkadaşlar. Büyük bir haber alacaksınız, sevineceksiniz. E, ayrıyetten arkadaşlar e, bu bazı e, kişilerin e, olması, yani iş konusu üzerinde olması, yani beklenilen iş haberi gelecektir. Bu bekleyen arkadaşlarımız da e, yani merak etmesinler. En kısa zamanda olumlu cevaplar alacaklardır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere ilk burcumuzun, Koç burcunun e, yorumunu burada tamamlamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.